Merhabalar, Zübeyde'nin Mini Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Zübeyde ben. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz melekten yapacağız. Bunun için öncelikle şapkasını yapmaktan başlıyoruz. Şapkasını yaparken de kullandığım malzeme soda kapağı ve hasır ipi. Hasır ipini düzenli bir şekilde soda kapağımın üzerine silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Her tarafını düzgün bir şekilde yapıştırarak çeviriyorum. Soda kapağımı yanlardan pense ile açtım. Çünkü yapacağım şapka e, hasır şapka, kenarlardan açmak gerekiyordu. Bu şekilde düzgün bir şekilde yapıştırmaya devam ediyorum. Şapka, öncelikle şapkamızı yapacağız. Sonrasında diğerlerini yapmaya devam edeceğiz. Şapkamızı yaptık. Şöyle bir tane turuncu hasır ipim vardı. Onu da bağlıyorum şapkamın üzerine. Görmüş olduğunuz çiçekler ben yapmıştım. Yine yukarıya etiketini yapacağım. İzlemek isterseniz, nasıl yapıldığını görmek isterseniz oradan görebilirsiniz. Bunları da ben örmüştüm. Videosu mevcut. Şimdi yapmaya devam ediyoruz. Bir tane tahta boncuk alıyorum. Öncelikle beyaz ipimi kullanıyorum. Saç yapmak için eşit bir şekilde bu şekilde parçalıyorum. Orta kısmından başka bir ip ile bağlıyorum ve tahta boncuğumun içerisinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra uçlarını kesiyorum ve tarak yardımıyla düzenli bir şekilde tarıyorum. Saç kısmımızı bu şekilde halletmiş olduk. Böyle tarıyorum. Şimdi beden kısmını kırmızı kullanacağım. Kullandığım ipler makrome ipi. Yine içerisine iki tane de beyaz koyuyorum. Biri kol için, biri bacak için. Bu şekilde bağlıyorum. Ortadan geçen ip ile ve beden kısmında bir kısmını yapmış oluyorum. Kol kısımlarını yukarıya doğru ayırıyorum. Bacak kısımlarını aşağıya doğru ayırıyorum. Ve yine eteği güzel bir şekilde tarıyorum. Sprey sıkıyorum. Sprey dediğim saç spreyi. Sabit tutmak açısından çok çok güzel oluyor.
Bedenini bağlıyorum. Göğüs kısmını başka bir ip ile. Şimdi kollarla bacakları ayırdık zaten. Etekte olan ipi de kesiyorum ve tarak yardımıyla düzenli bir şekilde tarıyorum. Çok ince ince taramak gerekiyor. Taradıktan sonra da sprey, saç spreyi ile e, düz kalıp gibi olmasının şeklini veriyoruz. Tararken birazcık sizi bekletir, uğraştırır ama olsun. Hiç problem değil. Sonuç güzel oluyor çünkü. Bu şekilde sprey sıktım. Yine tekrardan tarıyorum. Parmağımdaki yüzüğün de linkini yine buraya korum. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Onu da kendim yapmıştım. Evet, etek kısmını yaptık. Şimdi ayaklarımıza birer tane boncuk takıyorum. Şimdi diğer ayağında boncuğunu takalım. İki ayağımıza da e, küçük tahta boncuklar taktık. Şimdi kollarımıza da yine aynı şekilde iki tane tahta boncuk takıyoruz. Buna beyaz taktım. Diğerini de takıyoruz. Kol kısımlarını belirginleştirmiş olduk. Şimdi bu çiçekleri yine dediğim gibi linkini bırakacağım. Yapmak isterseniz yukarıya yapabilirsiniz. Saç kısmını da bir düzeltelim şu şekilde. Şapkamızı takalım sonradan. Şimdi silikon yardımıyla da şapkamızı yerine takıyoruz. Evet, yapıştırdım. Bu şekilde. Saçlarımızı biraz daha tarayalım. Düzgün dursun. Ve bebeğimiz bitmiş bulunmakta. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler de benimle birlikte yaparsınız. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca bana Zübeyde AYMUTLU İPEK Instagram adresinden ulaşabilir. Sormak istediğiniz soruları, yapmamı istediğiniz projeler varsa benimle paylaşabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.